Azerbaycan Kara Kuvvetleri bünyesinde oluşturulan komando birlikleri, muharebe eğitim planı çerçevesinde özel taktik eğitimleri başlatırken, komandolar göz doldurdu. Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, eğitim planına uygun olarak elde edilen istihbarata göre, konvansiyonel düşman sabotaj grubunun provokasyon yapma ihtimalinin yüksek olduğu alanın tespit edildiği belirtildi. Sabotaj grubunun sabotajını önlemek için alarma geçirilen komandolar, kalıcı konuşlanma noktasından ayrılarak harekat alanı yönünde hareket etti. Sert iklimlerde çeşitli yer değiştirme yöntemleri kullanıldı. Operasyon sırasında, konvansiyonel düşmanın yıkıcı sabotaj grubu tarafından pusuya düşürülen komandolar, hızlı bir karar vererek, pusuyu püskürtme ve bölgede keşif yapma eğitimi aldı. Eğitimin temel amacının, personelin gündüz ve gece görüş alanında taktik becerilerinin geliştirilmesinin yanı sıra komando birimlerinin muharebe kabiliyetini daha da artırmak olduğu belirtildi. Azerbaycan'ın 30 yıllık Ermeni işgaline son vermesinin ardından iç karışıklık, siyasi belirsizlik, ekonomik kriz gibi çöküşlere giren Ermenistan, şimdi de eski sözde Dağlık Karabağ'daki terörist liderle bir çatışmaya girdi. Ermeni Hraparak gazetesi tarafından yayınlanan haberde, Karabağ'da alışılmadık bir durumun ortaya çıktığını, hükümete muhalefetten siyasi seçkinlerin Ermeni hükümetine isyan ettiği kaydedildi. Arayik Harutyunyan, Paşinyan'ı Karabağ'dan reddetme sürecini başlatarak durumu sona erdirecek mi, yoksa ona yönelik tehdit zaten etkisiz hale getirilmiş ve devletin çıkarları artık önemli değil mi denilen haberde, Paşinyan'ın bir basın toplantısında söylediğini hatırlayın, öyle müzakereleri devraldı ki Karabağ'ın özellikle son günlerde Ermeni toprağı olarak kalacağını söyleyemez. Mesele şu ki, Ermenistan Başbakanı Paşinyan, Samvel Babayan aracılığıyla Arayik Harutyunyan'ı iktidardan uzaklaştırma programını uygulamaya çalıştı. Önce bütçeyi geçemedi, ardından eski sözde Karabağ Cumhurbaşkanı'nı görevden aldı. Sonuç olarak, Karabağ öznelliğini kaybedecek ve artık bir cumhurbaşkanı seçemeyecekti. Ancak Arayik Harutyunyan suikasttan haberdar oldu ve muhalefetle istişare ederek programın ilk bölümünü engelleyebildi, bütçe kabul edildi. Karabağ, yakında ikinci diziye tanık olacaklarını da göz ardı etmiyor. Babayan, bazı çevrelerin de yardımıyla Harutyunyan'a karşı protestolar oluşturmaya çalışacak denildi. Azerbaycanlı siyaset bilimci Muhammed Asadullazade, Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın Azerbaycan ile ilişkilerin oluşumunda Karabağ sorununu gündemden çıkararak Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü doğrudan tanıyabileceğini söyledi. Bunun Türk-Ermeni ilişkilerinin kurulmasının temel koşullarından biri olduğunu belirten uzman, Paşinyan, Karabağ sorununun nihai çözümünün bu konunun Erivan için bir öncelik olmayacağını gösteren Azerbaycan Anayasasına dayanacağını, çünkü Erivan'ın Azerbaycan ve Türkiye ile ilişkileri engelleyebileceğinin farkında olduğunu söyledi. Paşinyan'ın Karabağ Ermenileri adına konuşma hakkının olmadığı iddiası sürecin krizde olduğunu gösteriyor.
Harutyunyan adeta Moskova'nın talimatıyla konuşuyor dedi. Ermenistan'ın Karabağ iddiasından vazgeçmesi halinde Azerbaycan'ın bu konuyu Rusya ile uzlaştıracağını belirten uzman, Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Karabağ'da Ermenilerin elinde ikinci bir Abhazya'nın kurulmasına izin vermeyecek. Ermeni liderliği mevcut rotasını pragmatik olarak sürdürürse, Azerbaycan ile temaslar başlatacak. Paşinyan, Rusya'nın konumunu da zayıflatıyor. Moskova, durumu ağırlaştırmaya çalışacak dedi. Azerbaycanlı analist Turan Rızayev ise Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın Karabağ'ın nihai statüsünün Azerbaycan Anayasasına göre netleştirilmesi gerektiği ve bu fırsatın selefleri tarafından oluşturulduğu yönündeki açıklamasının hem Ermeni siyasi çevreleri hem de Karabağ ayrılıkçıları tarafından büyük endişe ile karşılandığını belirtti. Bu açıklamadan sonra hem Ermeni diasporasının hem de yurt dışındaki lobinin, içeride de aşırı milliyetçi ve radikal muhalefetin Paşinyan'a cephe açacağının açık olduğunu belirten Rızayev, Paşinyan'ın sözlerine şimdiye kadar en güçlü muhalefet ayrılıkçılardan geldi. Karabağ'daki ayrılıkçı terör örgütünün başı Arayik Harutyunyan, Paşinyan'ın Azerbaycan'da yaşamayacaklarını ve çıkarlarının anlaşma konusu olamayacağını söyleyerek yaptığı açıklamayı protesto etti. Ayrılıkçı rejimin liderlerinden David Babayan basına Karabağ'ın bağımsızlığı hakkında bilgi verdi ve aslında Ermenistan Başbakanı'nın tutumunu protesto etti. Unutulmamalıdır ki, Ermeni liderliği ile Karabağ'daki ayrılıkçı rejimin liderleri arasında her zaman bazı anlaşmazlıklar olmuştur. Ancak Arayik Harutyunyan ve Paşinyan arasındaki ilişki diğerlerinden çok daha yakın görünüyordu. Paşinyan, iktidarının ilk yıllarında sık sık yasa dışı yollardan Karabağ'ı ziyaret etmiş, ayrılıkçı lider Arayik Harutyunyan için bir açılış töreni düzenlemiş, Şuşa'da yeni bir parlamento binası açmak istemiş ve ayrılıkçılarla at ovasında tek başına yürümüştür. Harutyunyan da bu yıl Ermenistan'da yapılan parlamento seçimleri sırasında sandık merkezlerinden birinde Paşinyan'ı destekledi. Bütün bunlar göz önüne alındığında, mantıklı bir soru ortaya çıkıyor. Arayik Harutyunyan, Paşinyan'a savaş ilan etmek için hangi güce güveniyor dedi. Muhtemelen Arayik Harutyunyan'ın bu konuda Kremlin'e güvendiğini aktaran Rızayev, ancak Kremlin'in ayrılıkçılar yüzünden Bakü ile karşılaşacağını düşünmüyorum. Bu durumda Rusya'nın Azerbaycan'dan memnun olduğunu söyleyebiliriz. Erivan'ın aksine, Bakü son süreçlerde ne kadar güvenilir bir ortak olduğunu bir kez daha kanıtladı. Bu anlamda Arayik'in güvendiği Rusya, onu uzun bir süre Bakü'nün gazabından kurtaramayacaktır. Öte yandan Rusya faktörü ne kadar ciddi olursa olsun ayrılıkçıların ana desteği her zaman Ermenistan olmuştur. Bugün Ermenistan bu desteği reddediyor. Şu anda yeni bir durum ortaya çıkıyor ve Azerbaycan, dolaylı olarak değil, Hankendi sorununu çözmek için aktif bir diplomatik politikaya başladı. Bakü için ideal bir fırsat olduğunu ve bu fırsatın değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bakü, süreci tamamlamak için Ermenistan ile ayrılıkçılar arasındaki gerilimden tam anlamıyla faydalanmalıdır. Öte yandan sürecin nihai bir barış anlaşmasına doğru ilerlediği görülmektedir.
Paşinyan, Ermenistan'ın Azerbaycan ile barış anlaşması imzalamaya hazır olduğunu da söyledi. Barış anlaşmasının Petersburg'da yapılacak olan toplantıda görüşülmesi mümkün. Ayrılıkçılara gelince, Ermeni faktörü olsun ya da olmasın, er ya da geç Karabağ'da terörle mücadele operasyonu başlayabilir. Arayik'in son sözleri Bakü'nün terörle mücadele operasyonu başlatması için ciddi bir zemin oluşturuyor diye konuştu. Azerbaycanlı siyaset bilimci Ilgar Veliyev de Arayik Harutyunyan ve onun gibilerin orada burada açıklamalar yaparak hiçbir şeyi değiştiremeyeceğini söyledi. Azerbaycan'ın mevcut koşulları kullanarak uluslararası mahkemelere başvurabileceğini aktaran uzman, bölücülerin faaliyetleri, çatışma sonrası dönemdeki olumlu süreçleri engellemeye, üçlü anlaşmanın bazı hükümlerini ihlal etmeye yöneliktir ve bu elbette kabul edilemez. Bu konuda gerekli çalışmaların yapılması gerektiğini düşünüyorum dedi. Rus barış güçlerinin Azerbaycan ordusu ile ortak bir terörle mücadele operasyonu yürütme olasılığını da vurgulayan uzman, çünkü özünde teröristler ve bu nedenle onlara karşı terörle mücadele operasyonu yürütmek gerekiyor. Bu açıklamalar Karabağ'daki ayrılıkçı ayaklanmaların tehlike kaynağı olmaya devam ettiğini gösteriyor. Bu tehdidi ortadan kaldırmak için somut önlemlere ihtiyaç var. Bu önlemler aynı zamanda uluslararası düzeyde çalışmayı da içermektedir dedi. Azerbaycan eski Dışişleri Bakanı Tofik Zülfügarov, Türkiye ile Ermenistan arasında Rusya'da yapılması planlanan görüşmeyi değerlendirdi. Ermenilerle ikinci görüşmenin Türkiye'de yapılmasını isteyen Zülfügarov, ikinci toplantının Türkiye'de yapılmasını istiyorum. Çünkü Türkiye sorunu zaten Ermeni siyasetinin önde gelen ve güncel konularından biri. Ermenilerin Türkiye'ye karşı Ankara'daki görüşmenin açıklığa kavuşturmak için olumlu olabileceğine dair klişeleri var dedi.